Mersin'in Silifke ilçesinde dalında çatladığı için satılamayan narlar nar ekşisi yapılarak ekonomiye kazandırılıyor.
Ya sen ne misin be?
Türkiye'nin önemli nar üretim merkezlerinden biri olan Silifke'de dalında çatlaması sebebiyle kilosu on kuruşa bile alıcı bulamayan narlar köylü kadınlar tarafından nar ekşisi yapılarak değerlendiriliyor.
Ya şu
Nar ekşisi yapımı hakkında bilgiler veren üretici Mustafa Balcı, dalında çatlayan ve kilosunu on kuruşa bile satamadıkları narları ekşi yaparak değerlendirdiklerini belirtirken, yapımında özellikle köylü kadınların büyük emeği olan nar ekşisine son yıllarda ilginin arttığını kaydetti.
Biz de bunları buraya getirdik. Çırptırıyoruz. Nar ekşisi yapacağız. Vatandaşa satmayı düşünüyoruz on beş liradan kilosu.
Nar ekşisinin bir kısmını evlerinin ihtiyacında kullanmak üzere saklarken kalan kısmını ise satarak aile bütçelerine katkı sağlayan üreticiler yaklaşık on beş kilo nardan bir kilo nar ekşisi üretildiğini ifade ederken yapımı son derece zahmetli olan nar ekşisinin kilosunun on beş T L'den alıcı bulduğunu söyledi.